Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi devam edelim okumaya. The common view that the name change was intended to sever the connection of the Jews to their historical homeland is disputed. Ancak diyor, bu konudaki umumi kanaat şudur diyor. Bu isim değişikliğinin Yahudilerin tarihi vatanıyla olan bağını gevşetme amaçlı olduğuna dair sav diyor, hala ihtilaflı bir savdır. 25. dipnotta şu yazılmış. Jacobson'ın 2001'de yazdığı bir kitabın 44. ila 45. sayfalarından. Hadrian officially renamed Judea Syria Palestina after his Roman armies suppressed the Bar Kokhba revolt, the second Jewish revolt in 135. This is commonly viewed as a move intended to sever the connection of the Jews to their historical homeland. However, that Jewish writers such as Philo in particular and Josephus, who flourished while Judea was still formally in existence, used the name Palestine for the land of Israel in their Greek works, suggests that this interpretation of history is mistaken. Hadrian's choice of Syria Palestina may be more correctly seen as a rationalization of the name of the new province in accordance with its area being far larger than geographical Judea. Indeed, Syria Palestina had an ancient pedigree that was intimately linked with the area of Greater Israel. Şöyle çevirelim bunu. Diyor ki Hadrian resmen Judea, Syria, Palestina eyaletinin ismini miladi 135 yılında 2. Yahudi isyanının ya Bar Kokhba isyanının bastırılmasını mütakip, Roma ordularınca bastırılmasına mütakip yeniden adlandırmıştır diyor.
Bu edim Yahudilerin tarihi vatanlarıyla olan münasebetini gevşetme amaçlı bir hamle olarak umumiyetle yorumlanmaktadır diyor. Lakin diyor Yahudi yazarları mesela Philo ve bilhassa da Josephus diyor ki bu kişiler Yahuda'nın bir resmiyeti hala mevcut iken yaşamış ve yazmışlar diyor. Bunların eserlerinde Yunanca yazdıkları eserlerde, in their Greek works, Yunanca yazdıkları eserlerde İsrail ülkesi tabiri yerine Palestine kelimesi geçmektedir diyor. Ve işte bunların bile böyle bir tabirle yazması diyor, tarihin bu şekilde yorumlanmasının pek de doğru olmadığını bildirmektedir diyor. Hadrian's choice of Syria Palestina may be more correctly seen as a rationalization of the name of the new province, in accordance with its area being far larger than geographical Judea. Hadrian'ın Syria Palestina ismini seçmesinin sebebi aslında yeni vilayetin ismini cismiyle örtüştürmek. Yani ismini cismiyle tutarlı kılmak olabilir diyor. Zira bu bölge yani Syria, Palestina coğrafi olarak Yahuda bölgesinden çok daha geniş bir alanı kapsamaktadır diyor. Aslında diyor Syria Palestina tabirinin çok çok kadim bir şeceresi olup bu coğrafyanın bir mecburiyeti sebebiyle Büyük İsrail alanıyla entegre bir alandır diyor. Şimdi bu demek ki bu çok ihtilaflı bir konuyu bilginler bu ihtilaflı konuda da çözememiş. Bu gibi şeylerin demek ki değil reel siyaset açısından bir çözümü bilginlerin tartışmalarında bile bir soyut çözümü, bir soyut formülü yok demek ki.
Şimdi Türkiye'deki bu etnik tartışmalara ve isim değiştirmelere değinenler için bu bir kılavuz olabilir buradaki tartışmalar. Çünkü umumiyetle bu tür konularda bir bağlamla hiçbir alakası olmayan bambaşka bir konudaki fikirler bir kişinin zihnini açabiliyor. The Bar Kokhba revolt greatly influenced the course of Jewish history and the philosophy of the Jewish religion. Diyor ki Bar Kokhba ihtilali Yahudi tarihinin akışını büyük ölçüde değiştirmiş ve Yahudi dininin felsefesini ya hayata bakma tavrını değiştirmiştir diyor. Despite easing the persecution of Jews following the Hadrian's death in 138 after Christ, the Romans barred Jews from Jerusalem except for attendance in Tisha B'Av. Diyor ki Hadrianus'un İsa'dan sonra 138 yılında ölümünü müteakip Yahudilere zulmetme siyaseti bir miktar gevşemiştir diyor. Ve Romalılar ancak buna rağmen diyor Romalılar Yahudileri Jerusalem'den dışlama siyasetini sürdürmüşlerdir. Bir günlük müstesna, bir gün müstesna, o da Tisha B'Av'da yas tutma amacıyla izin vermişlerdir diyor. Jewish Messianism was abstracted and spiritualized, and rabbinical political thought became deeply cautious and conservative. Diyor ki Yahudiliğin Mesihçiliği ya Mesihi fikri soyut hale gelmiş ve bu ruhani bir mana kazanmıştır. Ve hahamların siyasi düşüncelerinin çok çok dikkatli ve muhafazakar denilebilecek bir kıvama geldiğini söylüyor.
The Talmud, for instance, refers to Bar Kokhba as Ben Kusiba, a derogatory term used to indicate that he was a false messiah. Mesela diyor, Talmud'un metninde Bar Kokhba'dan Ben Kusiba adıyla bahsedilir diyor. Bu aslında pejoratif yahut küçülten bir, aşağılayan bir terim olup sahte Mesih manasına gelir diyor. It was also among the key events to differentiate Christianity as a religion distinct from Judaism. Diyor ki bu Bar Kokhba ayaklanması hadisesi tarihte diyor Hristiyanlığı Yahudilikten ayrılmış ve ayrık bir din olarak tarif etme sürecinde diyor tesiri olmuş mühim olaylardan biridir diyor. Şimdi 26. dipnotu tıklayınca yine bir kitap çıktı. 1984'te yayınlanmış. M. Avi Yonah yazmış. Kudüs'te çıkmış. Jerusalem. The Jews under Roman and Byzantine Rule. Yahudilerin Roma ve Bizans idaresi devrindeki yaşayışları. Diyor ki although Jewish Christians regarded Jesus as the Messiah and did not support Bar Kokhba, they were barred from Jerusalem along with the other Jews. Yahudi Hristiyanları diyor, Jewish Christians. Demek ki o devirde tam bir ayrışma olmamış yine de Jewish Christians diyor. Yahudi Hristiyanları İsa'yı Mesih olarak mütalaa ediyor ve Bar Kokhba'yı desteklemiyorlar diyor. They were barred from Jerusalem. Ama buna rağmen diğer Yahudilerle beraber bunlar da Kudüs'e girmesi men edilmiş gruplar arasına sokulmuştu diyor. Şimdi 28. dipnot 2002'de çıkmış bir kitap. Linda Davidson'ın Pilgrimage from the Ganges to Graceland, an Encyclopedia. Bu bir ansiklopediymiş. Hac konusunda yazılmış bir ansiklopedi. Ganges'ten Graceland'e kadar. O ansiklopedinin birinci cildinden ve 279. sayfasında.
Şimdi bu hayli uzunca bir makale ve bu hadiselerin evveliyatını anlatan bir girişle başlıyor. Burada bir takım sikkelerin fotoğraflarını basmış Wikipedia. Resim altında şöyle yazıyor. The first coin issued at the mint of Aelia Capitolina about 130 or 132 after Christ. Aelia Capitolina, yani Yenişehir, Romalıların kurduğu Yenişehir'de ki darphanede yayımlanmış ve darp edilmiş sikkelerden ilki bir örneği buraya konmuş. Ve ardındaki yüzeyinde şöyle yazıyormuş. The Founding of Colonia Aelia Capitolina. Aelia Capitolina kolonisinin kuruluşu. Burada çift süren iki öküz var. Arkasında bir Romalı. Bir sürü bir şeyler var ama ben şimdi üşendim onu çevirmeye. Bu diyor yeni kolonide darp edilmiş ilk sikkedir diyor. Bir şurası var.